Günaydın canlarım. Biz ne yaptık? Şimdi kedilerimizi besledik, bahçemizi temizledik. Şimdi kahvaltı yapıyoruz canlarım. Öncelikle herkese günaydın diyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? E canım, ben sorarsanız ben de iyiyim canlarım. Ne yaptık şimdi? Bahçemizi temizledik. Çıktık yukarıya Ali Bey'le. Tost yaptık biraz işte, sağ olsun Ali Bey tost yapmıştı. Ben kedilerin mamasını verene kadar, doyurana kadar. Şimdi kahvaltımızı yapıyoruz canlarım. Kahvaltıdan sonra bugün turşu kuracağım canlarım. Bu turşu çok güzel bir turşu. Rahmetli annemin ve büyüklerimizin yaptığı şekilde, yani ev usulü bir turşu olacak. Gayet hiç fazla bir şey yok. Sadece nohut, tuz, limon tuzu olacak. Başka hiçbir şey olmayacak bu turşuda. Evet canlarım, şimdi biz bir kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra canlarım sizinle tekrar görüşelim. Turşuyu beraber yapalım.